P K K terör örgütünün TUSAŞ'a düzenlediği terör saldırısının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri ile Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Irak ve Suriye'deki tüm terör hedefleri edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı hem Suriye hem de Kuzey Irak'taki P K K Y P G terör örgütü hedeflerini vurmaya başladı. Türk savaş uçakları, Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye ve Kandil bölgelerinde terör örgütü hedeflerine hava harekatı düzenledi. Türk Silahlı Kuvvetleri, silahlı insansız hava araçlarıyla Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat, Tel Abyad, Kamışlı ve Aynel Arap bölgelerinde Y P G terör örgütü hedeflerini vurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait topçu birlikleri, Aynel Arap merkezinde bulunan terör örgütü hedeflerini imha etti. Türk ordusuna ait ait silahlı insansız hava araçları Haseke kuzeyindeki Suveyde petrol ve gaz sahasını vurarak imha etti. Türk ordusuna ait silahlı insansız hava araçları Haseke kuzeyindeki Amud kasabasında teröristlerin işlettiği bir elektrik santralini vurarak yok etti. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait silahlı insansız hava araçları ayrıca Haseke kuzeyindeki Kamışlı beldesinde bulunan teröristlerin sözde asayiş merkezini vurdu. Suriye Milli Ordusu güçleri de Tel Abyad güneyindeki Sakiro köyü temas hatlarında bulunan terör örgütü hedeflerini vurdu. Suriye Milli Ordusu birçok bölgede terör örgütüne ait hedeflere çok namlulu roket atar sistemleriyle ağır saldırı düzenledi. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Suriye'de ve Irak'ta P K K Y P G kontrolünde örgüte ait sözde askeri, istihbarat, enerji ve altyapı tesisi, lojistik ve mühimmat deposu gibi çok sayıda stratejik nokta hedef alındı. Terör örgütüne karşı planlanan hedefe ulaşılıncaya kadar Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonlarına aralıksız devam edecek denildi. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki hava harekatlarında, ilk belirlemelere göre ikisi üst düzey elli dokuz teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, dün gece yirmi dokuzu Irak ve on sekizi Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere toplam kırk yedi terör hedefi tam isabetle vurulmuş, çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir dedi. Böylesine kritik bir tesisin hedef alınmasının elbette tesadüf olmadığına dikkati çeken Güler, bir maşa olan terör örgütlerinin ve onları güden karanlık güçlerin niyetlerini gayet iyi biliyoruz. Ancak unutulmasın ki, Türkiye asla hiçbir tehdide boyun eğmemiştir ve eğmeyecektir. Hainlerin oyunlarını bozmaya, heveslerini kursaklarında bırakmaya devam edeceğiz dedi.
Ülkenin ve halkın güvenliği ile huzuruna kasteden şer odaklarını bertaraf etmeye, bu coğrafyadan son terörist yok olup gidinceye kadar mücadelelerine artan bir azim ve kararlılıkla devam edeceklerini belirten Güler, nitekim dün gece kahraman silahlı kuvvetlerimiz, Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik büyük başarıyla hava harekatlarını icra etmiştir. yirmi dokuzu Irak ve on sekizi Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere toplam kırk yedi terör hedefi tam isabetle vurulmuş, çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Terör örgütlerinin tüm tesis ve faaliyetlerinin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da meşru hedefimiz olacağının herkes tarafından bilinmesini istiyoruz. Operasyonlarımız kararlı ve tavizsiz bir şekilde devam edecektir. P K K, P Y D, Y P G başta olmak üzere hiçbir hain terör örgütü mensubu kahraman Mehmetçiğin pençesinden kurtulamayacaktır dedi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise dün akşamdan itibaren kırk yedi terör hedefinin vurulduğu Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki hava harekatlarında, İlk belirlemelere göre ikisi üst düzey olmak üzere elli dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir denildi. Suriye Milli Ordusu komutanlarından Fehim Ertuğrul İsa, terör örgütünün TUSAŞ'a yaptığı saldırıyla ilgili olarak, bölücü terör örgütü tarafından Ankara Kazan'da TUSAŞ'a düzenlenen hain saldırının başta biz Suriye Türkmenleri olmak üzere Adriyatik'ten Çin Seddi'ne tüm Türkleri mateme gömdüğünü belirtti. Fehim İsa, geldiğimiz noktada P K K Y P G terör örgütünün bölgeden ve Suriye'den sökülüp atılması, hem Suriye'nin hem de bölgenin huzur ve istikrara kavuşturulması kaçınılmaz bir gereklilik ve mecburi bir ihtiyaçtır. Bu vesile ile Suriyeli kardeşlerime hatırlatmak isterim ki Türkiye'nin büyük desteğiyle terör örgütlerine karşı bir seferdeyiz, zafer için bir olmak, diri olmak, hep birlikte büyük bir millet gibi davranmak zorundayız. Evet, önümüzde zorluklar vardır ancak bu çileli ve külfetli mücadeleden geri dönüş düşünülemez. Dost ve düşman herkes bilsin ki alemde şer Oğuz'da er tükenmez dedi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul ve Balıkesir Emniyet Müdürlüğü ile ortak operasyonunda P K K terör örgütünün Avrupa yapılanmasında aktif faaliyet gösteren aynı aileden üç terörist yakalandı. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın uzun süredir takibi altında olan üç kardeş, düzenlenen ortak operasyonla ele geçirildi. P K K K C K terör örgütünün Avrupa yapılanmasında aktif faaliyet gösteren Zeynep Taşkıran ile Zübeyde Taşkıran İstanbul'da, Hatun Şahbaz ise Balıkesir'de gözaltına alındı. Teröristler, sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, cephe hattında yüz kırk sekiz çatışmanın yaşandığı belirtildi. Açıklamada, Pokrovsk yönünde Ukrayna savunma birliklerinin Rusya tarafından başlatılan otuz sekiz saldırı ve hücum operasyonunu püskürttüğü belirtildi. Açıklamada, Ruslar Ukrayna birliklerinin ve yerleşim alanlarının mevzilerine tek bir füze saldırısı ve seksen dokuz hava saldırısı gerçekleştirdi. Ayrıca, düşman dört binden fazla topçu saldırısı gerçekleştirdi, bunların seksen altısı jet topçularını içeriyordu. Çeşitli tiplerde bin beş yüzden fazla kamikaze insansız hava aracı kullanıldı denildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı da Rus ordusunun Odessa, Mykolaiv, Dnipro, Vinnytsia, Hitomir, Hmelnitski, Çerkasi, Kirovohrad, Kiev, Poltava ve Çernihiv bölgelerine insansız hava araçlarıyla saldırı gerçekleştirdiğini bildirdi. Ukrayna Hava Savunma Kuvvetleri'nin kırk insansız hava aracını düşürerek etkisiz hale getirdiği belirtildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun son bir günde bin iki yüz kırk askerini kaybettiği bildirildi. Rus ordusunun bugüne kadar altı yüz seksen dört bin iki yüz seksen askerini kaybettiği, dokuz bin doksan tank ve on sekiz bin iki yüz elli dört zırhlı aracın da savaş dışı kaldığı belirtildi. Açıklamada, on dokuz bin yedi yüz on dokuz topçu sistemi, bin iki yüz otuz altı çok namlulu roket atar, dokuz yüz seksen bir hava savunma sistemi, üç yüz altmış dokuz uçak ve üç yüz yirmi dokuz helikopter, on yedi bin beş yüz doksan yedi insansız hava aracı, iki bin altı yüz yirmi beş seyir füzesi, yirmi yedi bin iki yüz seksen altı adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.